Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben S L C Mert. Bugün sizlerle birlikte o beklenen video geldi. Hepimizin o beklediği ve sevdiği oyun geldi. P U B G Mobile videosu geldi. Ee, okulum olduğu için bazı ne-, özel nedenler olduğu için, e, videosunu çekemiyordum. Artık çekiyorum. Ee, sizi videosu bırakmamaya çalışacağım. E, bunu elimden geleni yapıyor, yapacağım. Yani buna inanın lütfen siz de. Ee, daha fazla vakit kaybetmeden hemen oyunumuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi uçaktayız şu an. Ee, nereye atlasak? Şu an heyecanlıyım gerçekten. Her YouTuber gibi ben de bedel ödüyorum. Zaten bedel ödenmeden asla bir yere varamazsın. Yoksa herkes ünlü olur. Hadi bakayım rastgele. Arkadaşlar bu arada hani ekiple de oyun oynayacağız yani en yakın zamanlarda yani. Yani biraz uzun olabilir ama ekiple de video gelecek. Hemen şöyle bir yere atladık eve. Bakalım neler bulacağız. Şöyle. Şimdi bir adam gelse öldürürüz yani. Tamam şöyle. Üst kat yok. Hemen şu eve gidelim vakit kaybetmeden. Bakalım ne zaman öleceğiz. Bu arada yorumlara, e, oyuncu isminizi lütfen yazın. Ben size istek atacağım. Birlikte oyunlar oynarız, videolar çekeriz. Ekip kurarız. E, ileride Discord, e, grubu da kurmayı düşünüyorum. Orada birlikte konuşarak böyle oynayarak böyle eğlenceli vakitler geçiririz. Bayağı da eğleniriz yani. Ama her şeyin zamanı var. Zamanla her şeyi yapacağız sizinle. Buraya geldik mi? Şu eve gitmedik galiba. Bu arada, e, video beğendiyseniz beğenmeyi, e, aşağıdan da kanala abone olmayı unutmayın. Çok basit zaten, yorulmazsınız. E, ben büyüyeceğimize inanıyorum, böyle bir birlikte büyük, büyük bir aile olacağımıza. Gön-, gönlümden inanıyorum. Her şeyi başaracağız. Ama her şey zamanla, her şey bir anda olmaz. Şurada ne var acaba? Daha yetmiş beş kişi var.
Şöyle. Şu an ışık vurduğu için pek bir şey göremiyorum. Karanlık çünkü şu an biraz olan.
Ne yapayım?
Şu arabayı almayacağım çünkü arabaya binince inemiyorum. Bir sorun oluştu. Onu en yakın zamanda halledeceğim.
Ne kadar komik.
Şuraya kimse gelmemiş herhalde. Bu Gameloft'ta bir sorun var arkadaşlar. Sizlere oluyor mu böyle oynayanlar aranızda emülatör? Ya sürekli böyle klavye arası ne bileyim böyle. Bir ara zıplayamıyordum böyle. Bir ara eğilemiyorsun böyle. Bazı sorunlar oluyor böyle. Abi iyi iyi iyi. A K verdi. Şöyle. Dürbün de yok ki abi ya. Orada adam gördüm. Şöyle bir üç x falan versen idare ederiz. Dediğim gibi yorumlara lütfen P U B G oyuncu isimlerinizi yazın. Size istek atacağım ve birlikte oynayacağız. Evet hadi şöyle. Görünürde kimse yok şu an. Ya şu an inşallah bir videoda sorun olmaz. Hani çünkü ara sıra kaydetmiyor böyle. Sorunlar oluşuyor şu an. İnşallah bir sorun olmadan video artık yayınlarım. Zaten yayınlarsam bilmişsiniz gibi sorun yoktur. Bu eve girdik mi girmedik herhalde, aynen. Bize lazer, lazer bile mi yok ya, bakayım bir. Lazerimiz varmış. Dur. Tamam neyse. Onu, o da olsun. Onları idare etmeye çalışacağız artık. Smoke al ya. Ne olur ne olmaz. Atlayalım buradan şöyle.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Keşke atlasaydı oradan.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Burada bir hatlar var. Ama çözemedim. Videosu bırakmak istemiyorum. Araba geliyor. Burada araba geliyor. Allah. Allah. Hadi.
Abi şu an çok tedirginim. Adam nerede? Herif orada. Bomba attı. Allah. Abi be. Of vallahi öldük ya aga be. Çok fena öldüm ya. Evet arkadaşlar, bir kısa maç daha girdim şu an. Ö- ö- öbür maçta nasıl öldüm valla. Bir bilseniz. Gördünüz zaten. Bir kısa maç daha gi- gireyim dedim bir. Video çünkü kısa oluyor baya. Hemen öldüğüm için. Şöyle abi. Bu sürekli öyle olacağına gel değmez yani. Ya belki bu maç. Oo tamam. Kaskımız iyi. Her zaman kötü oynayacağım anlamına gelmez bu. Zamanla gelişeceğiz yani, değil mi? Abi kask iyi bulduk ha. Oy. Şahane fal. Şahane bulduk kask. Adam falan yok herhalde. Şöyle şarjör bulduk iyi. Çak abi çak. Dur şunu abi. Al şunları abi. Doldur abi çak. Uuu tamam. Şu kask beni mutlu etti biraz. Atla abi senin. Oh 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 oh. Oh. Oh şükür şükür şükür.
Cumartesi oradayım ya. Şükür şükür ya.
Şu an biraz iyiyiz yani şu an. Motivem geri geldi. Şu an neredeyiz? Tamam. Kötü bir yerde değiliz. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Oo. Yaşasın ya. Şöyle gel bana P U B G ya, şöyle gel. Allah'ım yarabbim. Lan al. Abi.
Atla abisin. Abi bu şarjör mü? Bu iki x tamam. Buna mı taktım? Abi niye takmıyor? Şu, şu tava basıyorum olmuyor zaten, gıcık oluyor. İlla kontrolden mi girmem lazım? Bunu bayağı bir düzeltmem lazım benim. Şurada. Ya smoke alayım, ne olur ne olmaz yine. Hani olur da belki lazım olur. Daha videonun editi var, nasıl yapsam bilmiyorum vallahi ya. Şimdi onu kara kara düşünüyorum arkadaşlar. Bir şeyler yapmaya çalışacağım sizin için. Sizin için her şeyi yaparım.
Yok.
Sizi videosuz bırakmamaya çalışacağım. Şimdi araba gelmiyor ha. Araba geliyor zannettim bir anda. altı x ile beni yenmeye çalışıyorsunuz. Görünürde kimse yok. Şu eve de gideyim artık, fazla eve bakmayı düşünmüyorum artık. Şu an cephanemiz gayet iyi şu an. Fazla görünmeyelim buradan. Şu alanın arkasında birisi varmış gibi geliyor ama bakalım yine de. Olur da belki ekmek paramız çıkar. Madem çorba paramız çıkmıyor fazla. Aldık hemen. Tamam. Ses geliyorsa kusura bakmayın. Allah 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 Allah. Can bas, can bas. Yapma. Abi be, pis pisine öldük. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.